Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kumsal Lina uyuyor. Saat kaç oldu? Şimdi onu uyandırmak için odasına geldim. Önce şu perdeleri bir açayım da içeriye aydınlık girsin. Perdeleri açıyorum. <clears throat> Uyandırayım bakayım. Kumsal Lina, anneciğim uyan bebeğim, prensesim, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın anneciğim, iyi uyudun mu?
Evet, iyi uyudum.
Rüya gördün mü?
Evet, ben rüyamda oyun parkımı gördüm.
Oyun parkını mı gördün? Şu AVM'nin oradakini mi?
Evet. Evet.
Aa,
Hem biz Kuzey ile AVM'nin oradaki oyun parkında çok güzel eğlendik.
ay ne güzel. Kumsal Lina rüyasında kardeşini görmüş oyun parkında oynarken. Çok sevindim. Hadi gel şimdi Kuzey Yamaç'ı uyandırmaya gidelim. Gel bir tane.
Tamam. Kuzey'i uyandırmaya geldik. Kuzey yatağında uyuyor, biz de onu uyandırmaya çalıştık.
Evet arkadaşlar. Kuzey Yamaç, uyan anneciğim, günaydın bebeğim. İyi uyudun mu anneciğim?
Evet.
Otur bakalım. Peki rüya gördün mü dün gece?
Evet.
<gasps> Ne gördün rüyanda arkadaşlara anlat bakalım.
Abla anladığımı oldu.
Ablanla oynadığını mı?
Evet.
Nerede oynuyordunuz?
Ama benim orada.
Evet. AVM'nin orada oyun parkında mı? Arkadaşlar siz de duydunuz mu? Lina ve Yamaç dün gece aynı rüyayı görmüşler. Bu nasıl olabilir Lina?
Wow. Çünkü biz birbirimizi seviyoruz. Kardeşiz biz o yüzden.
Evet, çünkü siz Evet, onlar kardeş olduğu için aynı rüyayı görme ihtimalleri var yani, öyle mi?
Ama biz kardeşiz.
Çok ilginç.
Evet.
İki insan aynı gecede aynı rüyayı görebilir mi? Ne kadar ilginç. Çok merak ettim. Oyun parkında neler yaptınız rüyanızda acaba? İzlemeye devam edelim ve Lina ve Yamaç'ın kafasının içinde dün gece gördükleri rüyayı izleyelim arkadaşlar.
Gel gel.
Gel.
Gel buraya.
Babacım Kuzey nerede? Evet. Yukarı tırmanmış. Çabuk çabuk koş koş koş. Beni de bekleyin. <laughs>
Çok sıkıldım ama.
Çok küçükmüş burası ya.
Ben size bir şey göstereceğim.
Göster bakalım. Geç bakalım.
Bak şurada çek.
Buradan mı? Hadi.
Nerelere geldik böyle? <laughs> Ay, nereye çarptım? Ay. <laughs> Wow.
Hadi sen de zıpla.
Çok eğlenceli.
Baba bak benim sesim. Benim sesim burada baba.
Zıpla bakalım, en yükseğe zıpla. Wow. <laughs> Kuzey. Kuzey. <laughs> Abla nereye gitti Kuzey? Abla yukarı çıkmış. Aa. Kuzey bak, çok güzel bir kaydırak var burada. Gel bakalım. Hop. Aferin sana. Hadi kay bakalım. Ben de buradan geleyim mi? Bakalım kayabilecek miyim? Bay bay Kuzey. Kaydırakta yürüyerek gidiyoruz. Çok güzel. Ay. Sürekli bir şeylere çarpıyorum.
Baba olmaz.
Ne var burada? Beni de bekleyin. Ay. Ay geçemedim. Ne oluyor? Sıkıştım buraya. Aa! Timsahlara değmeyin sakın. Bak timsahlar yer sizi.
Ağzına.
Evet. Timsahlardan kaçın. Sakın suya düşmeyin. Ay. Hop. Ay. Aa, düşüyordum az daha. Hop. Hop. Yaşasın be.
Sen surf mi yapacaksın yoksa Kumsal? Aa! <laughs> Kumsal düştü. <laughs> Kaç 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 kaç. Kuzey de geliyor. Kaç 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 kaç. Abla geliyor. Bakalım bu sefer düşmeden kayabilecek mi Kumsal? Hadi Lina. Ay. Sıra yamaçta. 1, 2, 3. Bravo Kuzey. Kuzey bir kez daha kayacak. Kumsal da.
Önünü kaldı.
<laughs> Aa, düşerek mi geldi? Evet. Kumsal Lina ilk defa havada sürüyor. Aa. Lina kaza yaptı. Bravo. Kızım ehliyeti bakkaldan mı aldı sen? <laughs> İşte bu. Wow. Yes. Kendi kaldı.
Anne. Bitti mi sıra? Bitti mi?